Herkese merhaba. Şah ve Sultan, İskender Pala. Hazır mıyız? Bugün Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail'in arasındaki çekişmenin şahidiyiz. Kitap ne üzerine kurulmuş? Kitap sadece savaş üzerine değil. Aslında kitap gerçekler üzerine kurulmuş bir kurgu. Şöyle söylüyor yazar. Yarın şu sahada dökülecek rengin akışı birbirinden farklı olmayacak. Yarın burada bir bedenin, bir bünyenin kendisiyle savaşı çıkacak. Sağ kol ile sol kolun, bir ayak ile ötekinin birbirinden acımasızca saldırdığını görecek. Şah olmuş yahut sultan, sıfatların ne önemi var? Önemli olan isimdir. Hasan mı, Hüseyin mi? Selim mi, İsmail mi? Aslında bir kolun diğeriyle savaşı bizim için oldukça tanıdık bir konu, öyle değil mi? Biz hayatımız boyunca bunu hep yaşamış bir halkız. Eğitim hayatımız boyunca Çaldıran Savaşı'nı mutlaka bir gün bir yerde duymuşuzdur. En tembelimizin bile kulak aşinalığı vardır. Çaldıran Savaşı'nı iyisiyle kötüsüyle, doğrusuyla yanlışıyla, iki tarafıyla gözler önüne seriyor yazarımız. İki Müslüman devletin katli, haksızlık ya da haklılık. Burada sadece bir savaşta olan iki tarafın birbirine girişi ya da o katliamı, o dramatize edilmiş hali yok. İki tarafın kendince kahramanlıkları, iki tarafın da aslında bir taraf olduğunu anlatıyor. İki Müslüman hükümdar da aynı şey için savaşıp kendilerini aynı şeyin ortasında buldu. Aklımdan geçen şey ise eğer savaşmak yerine birlik olsalardı neler olabilirdi? İki mükemmel hükümdarın neler olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Belki de şu an dünyayı Müslümanlar yönetiyordu. Peki bu katliam hakkında ne kadar bilgimiz var? Neden katliam dediğim hakkındaysa ikisi de aynı şeyin doğru olduğunu savunup aynı şey için savaşıp ve birbirlerinden asla inatlarından vazgeçmeyerek insanları, kardeşleri birbirine katletmiş olmaları. Aynı cümleyi bir daha kuramam. Aslında bakarsanız daha önce Nazan Bekiroğlu'nda anlattık. Şimdi sıra İskender Pala'da. İskender Pala öyle bir yazar, öyle bir yazar ki bana kalırsa beni tanıyor. <laughs> Başka bir ihtimali olamaz. İkisi de edebiyatçı. Nazan Bekiroğlu da biliyorsunuz ama Nazan Bekiroğlu biraz romantiklik seviyor. Yani savaşın içinde bile bir romantikliği var. Fakat İskender Pala öyle değil. Milliyetçi duyguları sana kendine kendine çekiyor ve diyor ki eğer savaşmak istiyorsan savaş. <laughs> Senin nerede ne istediğini biliyor ve oradan sana onu veriyor. Yani ben böyle bir yazarı çok seviyorum. Mesela Nazan Bekiroğlu'nun çok betimlemelerinde boğulsam bile asla İskender Pala'da böyle bir sorun olmaz. Çünkü sanki seninle konuşmuş da seninle sohbet ettikten sonra yazmış hissiyatı veriyor bana okurken. Yani yazar daha çok benim bam telimi biliyor da olabilir. Ya da ben standartların ortasında da olabilirim. Ama şunu bilmek lazım. Biz Türk milleti tamamen gazı kabul eden ve gazla çalışan bir millet olduğumuz için ve İskender Pala bunu çok güzel kullanıyor. Böyle söylediğim zaman çoğu kişi bana kızıyor ve kabul etmiyor. Ama biz tarihi dizileri <laughs> kılıç kuşanıp izleyen bir nesiliz. Yani böyle bir nesli gördük, şahit olduk. Artık bunun altı, üstü, kenarı, köşesi yok. Biz gazla çalışıyoruz. Yazarın zaten belli bir birikimi var. Koskoca hoca, <laughs> ay edebiyatçı hem de. Ama bu bilgiye seni boğup seni yaptırmamış. Seni seve seve. Zaten diğer kitaplarını da okuduysanız ki İskender Pala'nın bir kitabını okuyan kesinlikle ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü illaki okur. Ben onun okuduğum kitapları arasında mesela verdiği bilgilerin arasında asla boğulup kaybolmadım. Ama şunu çok iyi hatırlıyorum. Katre-i Matem, Yusuf ile Züleyha ve Şah'la Sultan'ın arasında okurken hep inanmıyorum deyip böyle aa, aa deyip koşarak babama gidip baba biliyor musun bu böyle olmuş deyip o küçük küçük anekdotları alıp anlattığımı ve de bir muhabbette, bir sohbetteki herkesin etrafında illaki oluyordur. O sohbette bir yerinde geçtiğini biliyorum. Ve İskender Pala bunu sizin hani bazı ilacı ağzınızdan bazılarını <laughs> şırıngayla, serumla, bilmem iğneyle alırsınız. Daha kolay bir şekilde vücudunuza nüfus ettiriyor. Ama ben İskender Pala'yı şöyle çok seviyorum. Bu tarafını çok seviyorum daha doğrusu. Biliyorsunuz ben taraflı kitapları hiç sevmiyorum. Mesela Zülfü Livaneli'nin Serenat'ı okuduk ve kitapla anlaşamadım. Kitabı sevdiğim güzel ama ben taraflı ya da insanları yönlendiren kitaplara kızıyorum. Onu yanlış kişinin yanlış yerde okunduğu zaman ben biliyorum ki o kitap çok can yakar. Zihniyet olarak o kuşaklara bile aktarılır. Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi boşuna mı kitapları kullandı? Çünkü bir yönlendirmek istiyorsan en sağlamı kitaplardır. Çünkü bir şekilde bir yerde sana nüfus eder gerçekten. Şimdi Katre-i Matem'de öyle bir yerden başlıyor ki yazarımız kendi kitabında. Her dönemin özelliklerini iyisi ve kötüsüyle anlatıyor.
Bu Şah'la Sultan'da da, Yusuf ile Züleyha'da da var. Bu haliyle beraber sana şunu soruyor. Ben sana anlattım. Doğrusunu, yanlışını. Yanlışı yanlış olarak kabul ediyorsan senindir. Doğruyu doğru olarak kabul ediyorsan senindir. Tamamen senin inisiyatifinde. Ve bunu yapması benim için daha çok hayranlık uyandırıyor. Yani en azından birçok kişi sadece kitap okuyup geçiyor. En azından o kişilere de şunu söylüyor. Beyninizi kullanın biraz. İskender Pala'nın kitaplarını okurken biliyor musunuz resmen portal değiştiriyorsunuz. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Normalde ben kitap okurken her defasında o kitabın içindeyimdir. Ama İskender Pala okurken hiç de öyle değildir. Siz içinde, yanında, kenarında, köşesinde değilsinizdir. Siz her zaman baş karaktersinizdir. Gerçekten baş karaktersinizdir. Tutar, bilir. Yani ben İskender Pala'nın daha çok nabız tutmayı iyi bildiğini, halk içinde insanlarla iletişim kurduğunu düşünüyorum. Ki kendisiyle tanışsam çok isterdim. <laughs> İlk soracağım şey bu. İnsanlarla ne kadar iç içesiniz? Yani mesela <laughs> Elif Şafak'ın hiç iç içe olmadığını, farklı bir dünya yaşadığını biliyorum. Biraz da kitabın içeriğine girelim. Yavuz Sultan <laughs> Selim'in ne kadar ama ne kadar gaddar bir hükümdar olduğu herkes tarafından bilinen ve anlatılan, tarihi metinlerde dahi geçen, o dönemin şahitlerinin de dillendirdiği bir durum. Fakat şunu da unutmamak lazım. Yavuz Sultan Selim padişahlar arasında en çok okuyan, en mükemmel eğitim alan padişahlardan biridir. Hatta öndedir. Gaddar olmasının sebebi bence doğru kişi olabilmek için gaddar olmak lazım. İyi kalpli insanlar her zaman geride kalmaya mahkum. Yazarımız kitabın içerisinde küçük küçük şiirlerine de yer vermiş. Zaten Şah İsmail'i Yavuz Sultan Selim'in şiirsiz olduğu bir an düşünülemez. Ama tabii ki dilleri ağır. Bunu da şerh ederek bizi mutlu etmişler. Şimdi ben ne kadar savaş kitabı diye konuşsam da savaşın içerisinde de boğmadan çok güzel bir naif bir aşk hikayesi de bahsedilmiş. Beni hiç sıkmadı ki beni çok sıkar aşk hikayeleri. Çünkü yalan sevmem ben. Bu kitapta enfes güzeldi. Şimdi bizim Türk yazarlarımızın şöyle de bir sorunu var. Her şey çok iyi, güzel ama bir başlamayı bilmiyorlar, bir de bitirmeyi. Zaten aslında bu Türk yazarların değil, biz Türklerin en büyük özelliği. Başlamayı ve bitirmeyi bilmiyoruz. Ama bu kitapta çok güzel bir bitiş sizi bekliyor. Okuyup tadına varın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.